Bir şey değil mi? Can sayısıydı bak. Can sayısı 5-4 can sayısı.
Kesinlikle can
Anladın mı ne demek istediğimi? O düştü. Sürekli tak attı. Sen kaydın.
Evet, aynen.
Anladın mı?
Aynen. En başında da dediler ya bana Gizem attı yerine atmadım.
Kesinlikle. Atmadım.
İkisinin de ayağı takıldı, ona düştüm. Hepsinde kaydım.
Şu anda 5-4. Güzel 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 sayı.
Evet, biz bayağı <laughs> güreştik falan.
Aynen.
Dokunulmazlık mücadelesinde gönüllüler 5, ünlüler 4. Birsen Nisa'ya karşı. Hazır. Ve bakalım bu mücadelenin galibi kim olacak? Çok güçlüler. Nisa çok iyi ayağa kalkmayı başardı. Birsen artık MMA maçı mı izliyoruz yoksa bu bir dokunulmazlık oyunu mu bilemiyorum. Kalksın, kalk. Hayır, hayır, hayır.
Ama 3 kere çaldı sen.
Çık şimdi orada göster. Çık. Çık orada göster. Nisa. Orada hırslı ol, orada. Çok iyiydi. Al ödülünü Nisa.
Sevgili seyircilerimiz için de söyleyelim. Düdükten sonra Birsen düdüğü duymadığı için rakibini suya itti. Hazır. Kuvvetli ve direnen bir ikili. Dominik'te. Birsen yerde bu sefer Nisa daha avantajlı görünüyor. Yani bazen öyle bir kenetleniyorlar ki tek beden oluyorlar adeta. Nisa'yı köşeye sıkıştırdı bu sefer. Birsen. Birsen, Nisa çıkar mı oradan? Sayı Birsen'in.
Bileğim gitti. Bileğim
Skor 5-5 oldu.
Bileğim
Ayak bileğim ben.
Gel bir kalk. Gel bir kalk. Şuradan kalkalım, oturalım, doktor baksın gel.
Yok yok, kaldırma kaldırma.
O kadar mı? Oraya oturtalım gel.
Çağıralım mı doktoru?
Gel.
Aa, dur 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 dur.
Oraya oturalım. Abi bileği kötü.
Yine aynı bilek ya.
Aferin Birsen.
Sema'yı tanırım bu oyunda, bir de Birsen ablayı.
Sen ne kadar?
Birsen sene 40 Pınar. <laughs> Bravo Birsen.
Ne Yasin mı?
Skor 5-5 dokunulmazlık oyununda 8 olan turun galibi olacak. Hazır. Elif ve Yağmur.
Haydi Elif, haydi.
Sayı için kıran kıran olan mücadele başladı. Yağmur mu Elif mi? 6. sayı kimin olacak kadınlarda? Elif direniyor, Yağmur atak yapıyor şimdi.
Çığlıklar buraya kadar geliyor. Zorlanıyorlar, bırakmıyorlar. Sayı için kıran kırana bir mücadele. Minder'in galibi kim olacak bugün? Yağmur ve Elif yine kilitlendiler. Yağmur, Elif, güç dengesi. Bir Yağmur'a bir Elif'e gidip geliyor. Oldukça yorucu bir oyun. Yağmur düştü.
Kalk Yağmur, dön hemen.
Çek. Hop kalk.
Bir de vuraydım böyle.
Yağmur çok kötü kaldı o.
Elif, Elif. Hikmet mi yok, var mı?
Ortaya git.
Çok kötü kaldı.
Yağmur ve Elif. İyi direndiler birbirlerine karşı Yağmur. Elif bu arada düştü.
El ver.
Öyle oldu. Demin de şeyde
Abi el var mı?
Kalkacak ya.
Kalkacak Düdük sende.
dedi.
Kalkıyor diye bekledi Elif.
Ne yapmam lazımdı anlamadım ki.
Abi bak bir tane pozisyon var şurada. Yağmur'u tam itiyordu. Laks diye bıraktı. Kaymadı mesela orada. Ona iyi bak abi. Ondan sonra konuşalım. Ya sus sen ya.
Sen de elini indir be.
Seninle muhatap olan yok orada.
Olma zaten, elini indir ama kaldıramazsın elini bana.
Düdükten sonra rakibini ittiği için sayı geçersiz. Hazır. Elif mi Yağmur mu? Sayı kimin olacak? Uzun süredir direndiler. Yağmur ve Elif birbirlerine karşı müthiş bir güç uyguluyorlar. Sayı kime gidecek? Elif atak yaptı. Yağmur iyi direniyor. Atak ve defans izliyoruz resmen. Yine kilitlendiler. Bu da bu tip oyunlarda dinlenmek için onlara bir fırsat olabiliyor. Çok yoruluyorlar gerçekten. Elif, Yağmur. Yağmur atak yaptı. Elif köşelerde. Yağmur!
Baba, unutmadım.
Gönüllüler 6, ünlüler 5.
Onlar kimi seçerse arkasından Elif'i seçin abi. Onlar kimi seçerse daha direkt Elif'i seçin abi.
Bravo, bravo. Bravo. Şerefinle kaybettin.
Sen en azından kendini yere atmadın. Atsan diye söyleniyoruz ama sen en azından atmıyorsun.
Parmağın gitse niye zorluyorsun?
Ben şerefinle kaybettim.
O sen atış elinde.
Anladın mı?
Evet,
ben bunu görüyorum yani.
Köşeye geldikleri zaman hemen çöküyor.
Evet, lak diye bıraktı mesela. Orada atmayı bilirdi.
Yani oyunu uzatmak istemedim hani böyle.
ben bunu kızıyorum işte. Doğru.
Yere atayım aman düşmeyeyim.
Bir bana şey var, burayı da saralım bir düzeltelim.
Elif'inkinin olduğu yer değil mi? Yastıktan muhtemelen.
Elif'in de aynı.
Şu çok ıslak, bunu çıkar.
Beni biliyorlar.
Bu seni çok ıslatıyor. Bunu bir çıkaralım.
Bir sonrakine getirmemelerinin sebebi o.
Bence sen biraz bir yürü.
Getirelim mi?
Biraz bir yürü istersen.
Ya bir eşofman gidiyorum da.
bir şey
Kendi kendine oldu.
Üstüne bir şey mi verseler acaba ya?
Titriyor. Kızım da ay var ya, yarın parkura çıkacak kimse kalmayacak ha.
Abi farkında mısınız? Yaprak dökümü. Herkes teker teker dökülüyor bak.
Vücudun direnme gücü yok ve direnç oyunu var burada.
Aa, Birsen bayıldı. Ne oldu?
Kim o ya?
Tamam ya.
Doktor nerede abi, doktor?
Dur bakalım.
Şeyi var. Söyledi zaten, hipotermim var benim.
Boynuna abi şey yap.
Aç etrafı, aç etrafı, aç abi etrafı.
Birsen duyuyor musun beni? Birsen.
Şey
Birsen. Duyuyor musun beni? Tamam.
Duyuyor, tamam.
Duyuyorsun.
Tepki veriyor.
Ne oldu bana?
Ne oldu bir tişört bir şeyler.
Gözlerin de bana cevap ver en azından. Gözlerin de ver. Tamam, ısıtacağız da seni. Tamam. Tamam.